Merhaba arkadaşlar, her 7000 like'da yeni bir rastgele buton bölümü çekiyorum. O yüzden videoya destek için like atmayı unutmayın. Bir öncekinde 6700'e tıkanmışız. Umarım bunda geçeriz. Şimdi ne gelirse gelsin almak zorundayız. Tıklayalım bakalım. Ve değiştirme hakkımız hiç yok ya. Şimdi iki tane evrim vermiş, güzel. Madenci için ağır bir deste oldu da Pekka için hızlı bir deste. İkisine de yaramıyor. Hiç çalışmaz demiyorum ama göreceğiz. Şimdi sıralamamız bence rastgele buton için aşırı yüksek. Dünyada 76. sıradayız. Ben şimdi ilk rakibi ararken siz de videoya destek için like atıp bir de hype puanlarınızı kullanmayı unutmayın. Ben bu rastgele butondan çıkan destelerle oynamayı bayağı seviyorum. Bak şimdi. Duvar ikizlere vursun, bol şans. Neden biliyor musunuz? Hem aynı destelerle oynamak sıkıyor hem de böyle ya herhangi bir destede ustalaşsam bile metada iş yapıyor ya, onu göstermek de güzel oluyor. Tabi deste çok saçma değilse. Mesela bu aşırı saçma değil. Ama adam ne oynuyor? Kara Prensi var, buz ruhu var. Madenci, evet onda da var madenci. Şey oynuyor bu. Roketli var ya, madenci kontrol. Bir de korumaları var. Bizimki ona göre daha ağır ama dur bakalım. Pekka için korumaları iyi olmadı. Bazıları iskeletlerle oynuyor çünkü. İskeletleri kesmek kolay da. Şimdi en azından Kara Prens'i korumaları yokken Pekka ile bir şeyler çıkartabiliriz. Bunu bu arada 1x'te yapmak lazım. 2x'e tekrar döndürür de şu an bence korumaları tekrar döndüremez Pekka'ya karşı. Bir de bize deprem olduğunu bilmiyor. Şöyle kuleyle birlikte vuralım, hem de gittikçe canı da azalıyor ya bina kartlarının. Şimdi tek atmış olacak. Normalde ufak bir canı kalıyor. Kraliçeyle desteği de al. Tamam. Kara Prensi vardı. O daha harcayacaksın oraya. Kraliçe de var. Vay. Roketi çıkardı, bir de çok iyi tutturmadı. İlla bir yerden vurduracak şimdi. Duvar ikizlere evet. Ona bir şey atarsa goblinler madenci yapacağım hemen. Yok abi. <laughs> Güzel bence tercih etti. Şimdi iki tane goblin korumayı kullanırken sağdan madenci. Yine bir şey atması lazım yoksa kulesi gider. <laughs> Neredeyse. Ben de rakibin yerinde olsam bu arada iyi oynadı yine. Fena değil. 1300 hasar falan önde kapattık. Mesela Pekka'yı bıraksaydı iki tane vuracaktı Pekka vuruşu yani. Öküz gibi vururdu. Ama duvar ikizleri bıraktığı için daha karlı çıktı. Ama yine de iyi yakaladık yani biz de. Korumayı çıkarıyor. Kara Prens'i çıkarıyor. O sırada belki Pekka'yı önden basabilirim. Yani doğaçlama oynaman gerekiyor ya. Yayınlarda biri şey demişti. Abi işte sen Pekka'yı asla köprüden basmayın ne olursa olsun demiştin. Sen basıyorsun. <laughs> Ya öyle bir lafım yok. Zaten Clash Royale bu. Doğaçlama oynaman gerekiyor. Maçtan maça tazıyı da önden basıyorsun. Golemi bile basıyorsun yani. Daha ne olsun. Şimdi ondan Tesla gelebilir ya. Duvar ikizleri çalıştıramayız ya. Neyse. İlk önce bir Pekka. 2x'e de girdik. O rokete dönebilir boş yere de. Dur bakalım. Tamam, depremi illa kuleye vurdurtmamıza gerek yok. Hem de Kara Prens tek yiyecek Pekka'dan bence. Oy, canını da topladı. Sağdan baskı devam. Korumaları yok sonuçta. Madenciyle illaki vuracağız. Şimdi Pekka hepsine tek atacak. <laughs> Madenciyi de tutturduk. Şu an var ya %100 doğruluk oranıyla oynuyoruz. Bir tane duvar ikizi de vurdu. Pekka'yı ne harcayacaksın? Şu an o da savunurken bayağı bir zorlanıyor. Tam düzgün atakları kuruyoruz ya. Hayatımda ilk defa oynadığım desteği sanki böyle main'immiş gibi kullanıyoruz. Madenciyi yine bildik. Adam şu an bize sövüyordur. Ya madenciyle biraz vurması lazım. Hep tutturduk. Şimdi roketi de çıkardı. Soldan Kraliçeyi bırakmayacağım. Zaten paket atıyor ya. O yüzden hem Kraliçeyi hem Pekka'yı vurmasın.
Ön tarafı doğru atalım. Belki tahmin edemez. Bir de deprem artı oklar tabii tek atıyor. Yani öldürüyor şeyi. Oklar o da olur. Yani sonuçta evrim Tesla'sı gitti. Bir daha dalgasıyla uğraşmayacağız. Goblinler madenciyi... Abi yine bildik. <laughs> Adam madenciyle hiç vuramadı. Arkaya doğru attım, tutar mı? Bir de deprem korumalar gelebilir bu sefer. Süper. Bak nasıl gidecek ortadan. Bir de deprem yavaşlatıyor ya. <laughs> Direkt vuruyoruz madenciyle sürekli. Şimdi duvar yıkıcılar tomruk atar diye düşünmüştüm de. Neyse o vuramayacak, evet. Şimdi savunma için mezar taşı. Yine madenciyi bırakalım. Deste sanki ağır değil ya o kadar. <laughs> Sandığımdan daha hızlı dönüyor. Tamam. Abi yine tuttu. Sadece roket hasarı yiyoruz. O kadar da olur. Bir yandan duvar yıkıcılar. Madenci yine ön tarafa doğru, belki bilemez. Deprem. Oy. Biz ne kadar biliyorsak madenci adam o kadar bilemiyor yani. Tamam, artık deprem alacağız. Hemen döndürelim desteği. Harbiden ha, rakibin rüyasına falan gireceğiz. Bir kere mi madenci vurmaz lan kuleye? <laughs> Harbiden. Bu kadar denk geleceğini düşünmüyordum. Harbiden adamı iyi analiz ettik. Şeyine kadar görüyorum adamı. Çok şeffaf bana. Şimdi ne gelirse gelsin yine girmek zorundayız. Bir tane hakkımız bile yok. Uy, kraliyet de bir severiz de deste uyumsuz ya, bakmayın öyle. Vallahi bir öncekinden daha iyi diyemem yani. Tamam varil var, roket var ama hani ağır hasar verecek bir şey yok. Kraliyet devini koruyacak çok bir şeyimiz yok. Dünyada kaçıncıyız? Oy, 57. sıradayız. Gitgide yükseliyor kupamızda, hemen diğer rakibi bulalım. <laughs> Eyvah eyvah, gelen rakibe bak Adriel. Dün kankini yendik ha. Abisini çağırmış gibi oldu ama rastgele butondan çıkan desteğiyle oynuyoruz. Daha yeni dünya finalisti oldu. 5 ile 6. arasında bitirdi. Eli de ısınıktır yani, hadi bakalım. Şimdi şövalye evrimi dönsün. Herkes şey oynuyor zaten. Şövalye ve varilin olması iyi. Hayalet var ya herkeste. Ne oynuyorsun hiç bilmiyorum. Aa, topu çok yakın attı. <laughs> Bizden madenci falan bekliyor herhalde. Tersten bir anda girsek sonuçta bir daha bina kartı atamaz. Eğer şey yoksa köstebeği. Dur bakalım, varilin falan hazır da. Ulan ya o da istemiyor. <laughs> Minyonlara karşı ne yapacağım ben? Roket mi atayım? İyi vurduk da sürekli böyle yakalamak zor olacak. Minyonlarını direkt kesecek bir şeyim yok. Roket yerine farklı bir büyü verse şu an garanti bitiririz diye düşünürdüm. Çünkü kraliyette bile iki vuruş iyi çıkardık. Varil mi atacaksın, ne atacaksın? Oo, Adriel. Dünya finalinde de böyleydin zaten. İyi vurduk. Bomba kulesi, domuzcuklar destesi ne alaka? Ben madenci bekliyordum bu arada. Bir tanesi kaçtı. Bu dünya finallerinde ilk gün Adriel çok temiz oynamıştı. İkinci gün bayağı şey oldu yani. Heyecan yapar gibi oldu. O yüzden son 3'e kalabilirdi yani Adriel'in performansı iyi gidiyordu.
Bize karşı da kötü oynası var. Şimdi onun topunu hemen yemek istiyorum ben. Büyülü okçuyla mı yesek? Tamam. Varil maril korkuyorum ondan ama. Ulan Adriel'e. Biliyorsun sen de yakalanacağını. Kule takasına girmeye çalıştı da girmek istemiyorum varil. Elinde şeyi yoktu. Bina kartı. Milyonları çıkmıştı. Tam gireceğim zaman domuzcukları attı. Savunmaya oynattı beni. Tabii burada maç kazanmak kolay olmuyor ya. Keşke şey olsaydı bize dediğim gibi. Şu roket yerine bir alev verseymiş. Çok abartmayayım ama tomruk da olur ya. Arkadan büyülü okçu. Belki rokete döneriz artık. Yapacak bir şey yok. Evrimli şövalye hayaleti yer herhalde. Güzel. Adam defansif oynuyor tamamen. Aslında var ya şimdiden roketi bırakabiliriz. Bak bak bir tanesi kuleye gidiyor. Bomba kulesi önünde. Allah kahretmesin sizi ya. Bir de yıldırımı var. <laughs> Yandık vallahi. Bomba kulesine güveniyordum ben. Ya bir de bunlar uçarken hiçbir yere çekilmiyor ha. Fark ettiniz mi onu? Normalde gelmesi gereken yer yani. Önüne attım lan it. Ya bir tanesi bile uçunca neyse öndeyiz yine. Arkadan büyülü okçu. Rokete dönme işi iyi oldu da. Yıldırım bizi bozuyor. Her şeyi soldan atıyor. Ben büyülü okçuyu soldan atamıyorum çünkü yıldırım var yani. Çok fazla yıldırım işlevli kullansın istemiyorum. Tamam. Ateş ruhuna bak. Bir tane minyona vurdu. Onu nasıl becerdi? Tekrardan büyülü okçu. Şövalye. Köprü savaşını vermeyelim. Kartlarını biriktirmesine asla izin vermiyoruz. Ateş ruhu tekrardan. Büyülü okçu onu iyi darlıyor aslında. Tekrardan bomba kulesi bırakalım. Atacağım lan göz göre göre yıldırım. Varil. Sonunda öne geçti ama. Kraliyette bile atağa çıkmam lazım artık. Büyülü okçu. Varilim dön artık. Savunun abi. Bak bak bir tanesi vurdu. Ulan evrimli hayal içimizden geçiyor. Şövalye. Adamda sınırsız iksir var gibi oynuyor şu an. Bayağı iyi zamanda arkadan attık da anca bu zaman yani döngüden şimdi çıkabildik. Mızraklıyı bölelim, varili döndürdük. Hayalet için şöyle bırakalım şimdiden. Ye abi o minyonları. <laughs> Bir yandan roket atalım. Yok abi, kraliyet vurmasının imkanı yok. Bir yandan savunma. Yıldırım atamasın diye kuleye de tamam güzel. İki tane yıldırım atması lazım kuleye. Boş yere atamaz. <laughs> Artık arkadan da çıkamayız ama. Çok hızlı döndürebiliyor. Güzel. Minyonlarını da keseceğiz.
Aslında şey yapabiliriz. Kraliyet devi. Buz büyücü orada, büyülü okçu görür onu. Hadi. Koruyalım. Barbar vurmasın. <laughs> Büyülü okçu kulede. Roketi indirmemiz lazım. Yok ya. Bitti maç. <laughs> Hiçbir şey yapamayız. Bomba kulesi. Yıldırımı var zaten. Bir de anti yıldırıma atınca da bu sefer iki tanesi geliyor. Bir oyunda uçan şey olunca. Rokete indirebilseydik iyiydi ha. Vallahi bak büyülü okçuyu güzel çalıştırdık da. Kraliyet devi hiç vurmuyor ki, ne yapsın? Yani önemli büyüler lazım. Roketle kraliyet devi oynanmaz tabii. Alev topu lazım, yıldırım lazım. Değiştirelim bakalım. Aha, gelen desteler de. Çok garip oluyor. Bu tazı arkası bir şeyler çalışabilir ama şimdi rakipte sağlam havaya vuran kartlar olunca mesela alev topu normal çarpma öldüremiyor. Evrimli çarpma öldürebiliyor. O yüzden atak yönünü güçlendirmiş oluyoruz. İyi iyi böyle. Hadi bakalım son maçımıza geçelim. O halde çarpmayla biz başlayalım. Hem evrimi döner. Desteğe baksana. 3 tane büyü var. Hem de tazıyı süsleyecek hiçbir şeyimiz yok. Yani mini Pekka ile falan süsleyeceğiz. İskeletlerim var oğlum. Cycle oynuyor. Sen niye hamle yapmıyorsun? <laughs> Arkadan yarasalar. Adam bizden ne bekliyor acaba? Bence kıvılcım falan bekliyordur. Çünkü yarasalar falan attık. Çarpma varil. Dur bakalım. Viper'a benziyor ya. İnşallah Viper değildir. <laughs> Çünkü tazıyı darma duman eder ya şey. Madenci de yok. Kesebilecek X'yi. <laughs> O da olmaz ki. Ulan ya. Arkadan bir tazı bırakalım. Hemen X'yi basamaz. Mini Pekka var. O öldükten sonra hemen gelebilir ama kule takısına girebilir miyiz? En azından çok vurdurmayalım. Bir tane vuracak. Kara Prens aslında iki tane yiyoruz yani. Bunların zaten hesabını siz yaparsınız. Aslında avcıyı koruyalım bir. Oraya da iksir avcısı fırını var. Eyvah eyvah. Birader sen de mi garip desteğiyle <laughs> oynuyorsun? Valkür, hayalet, binici destesi. Bir de fırın var. Avcı soldan çok iyi. Bir tane daha vuracak. Tamam. Bu hasar farkı yeter bize. Sağ tarafa alev topu çarpma yapsak fırın ölecek. Ama bir anda gelir yani kulemiz gider. O yüzden fırın takılsın orada. Ama iksirimiz doldu. Evrimin çarpma dönsün. Hem ateş ruhuna falan da vurduk. Şimdi varili atalım ki fırın tamamen ortadan kalksın. Mini Pekka. Erkenden atmaya çalıştım. Vurma. Soldan da yarasalar. Süper. Mini Pekka da iyi iş çıkardı. <laughs> Hayaleti bıraktı arkadan, evet. Adam iskelet döndürmeye çalışıyormuş. Bir yandan da baskı yapıyor işte. Şimdi hiçbir yerden hasar yemeyelim. Kara Prens artı avcı. Çünkü biz tazıyla atağa kalktığımızda garanti kule alamayacağız veya çok vuramayacağız. 500-600 vuracağız. O yüzden hasar yiyeyim, atağa kalkayım yok yani. Normalde ağır destede onu yaparım da bu maçta asla.
Deste de akıyor ha. Nasıl? Bence fena değil ya. Tamam, yarası alırsan oğlum. Mini Pekka zaten yetişmeyecek. Her türlü yiyeceğiz ya bir tane. <laughs> Desteğe bak, sen de mi rastgele butondan çıkan desteğiyle oynuyorsun? Çok agresif oynadı. Bu atakta senin fişini çekmem lazım inşallah. Yoksa var ya yandık. Ucube midir nedir ya, oynadığı desteğe bak. Biz normalde bunu kullanmayız da bizimkinden daha saçma desteğiyle nasıl denk geldik ya. Bir de varili hayal tam ölsün. Vallahi alev topu çarpmayı güzel kullandık da. Adamda dondurma var, yıldırım var. Demek ki küçük şeyi yok. Buz ruhu, elektro ruh tarzı bir şey. Ruhu olmadığı için yarasalar aslında tehlikeli. Sadece şu fırını yemek lazım. Dondurmayı çıkarmıştı. Şu an biniciyle gelemez. Yemez yani. Kesin kuleyi alamayacağı için. Şimdiden Kara Prens. Tesla'ya alev topu atarız, yıkılır. Şu an zaten canı gitmeye başladı kendi kendine. Avcı, alev topu. Yarasayla baskıya devam şimdi. Süper. Kara Prens de ölmedi. Mini Pekka ile darlayalım. Şu an çok kötü durumda. Tazının canı çok. Ya Valkür atacak ya dondurma. Tamam. Yetişmez herhalde. Mini Pekka bitir orayı. Tazı sana kaldık. İki alev topunu alacağız. Şu an fazla iksir harcadı. Tazı atarsam maçı satmış olurum. Sadece odaklanalım. <laughs> Büyü döndürmeye. Bir yandan da baskı kuracağız tabii. Yarasalar rakibi çok iyi zorluyor. Avcı. Alev topunu atalım ya. Avcı vuruyor. <laughs> Güzel güzel. İyi maç döndü. Oğlum senin desen benimkinden daha tuhafmış ya. Ama rastgele butonla bile 3'te 2 yaptık. Adriel'i de az kalsın alıyorduk. Dünyada 57. sıradayız. Sonuçta kupa kasmış olduk yani şu seviyede. 3'te 2 ile. İyi iyi. Neyse işte dediğim gibi arkadaşlar 7000 like gelirse bir sonraki bölüm gelecek. O yüzden daha fazla rastgele buton için desteklemeyi unutmayın. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.